Bu arada hazır yurtlar da hizmete sokulmuyor. 5 yıl önce 60 milyon liraya yapılmış TOKİ tarafından bir yurt Karabük'te hizmet dışı, boş.
Binlerce üniversite öğrencisi kalacak yurt bulamazken TOKİ'nin Karabük'te yaptığı yurt 5 yıldır atıl bir vaziyette boş duruyor. 14 katlı, 501 odalı ve 1004 öğrenci kapasiteli yurtta kalan öğrenci sayısı 0.
Üniversite öğrencilerinin en önemli ihtiyacı barınma. Yurt sayısının yetersizliği gündemdeyken Karabük'te TOKİ tarafından yapılan 1004 öğrenci kapasiteli öğrenci yurdu iddialara göre yıllardır atıl vaziyette. CHP'li Deniz Yavuzyılmaz Karabük'teki hizmete girmeyen yurdun dosyasını araladı.
Bu yurt yapıldı ancak hiç açılmadı.
TOKİ talep üzerine şehir merkezine 2 kilometre uzaklıkta inşa etmişti yurt binasını ama yapımı tamamlanmasına rağmen bir türlü açılamadı. İddiaya göre TOKİ iş bitiminde yurdu Kredi Yurtlar Kurumu'na vermek istedi. Ancak kurum ihtiyacımız yok diyerek reddetti. Yurt binası 13 Ağustos 2021'de satışa çıktı. CHP'li Yavuzyılmaz yurdun maliyetinden ihale sürecine kadar çok çarpıcı detaylar paylaştı.
Bu yurdun maliyetinin güncel değeri yaklaşık 100 milyon lira. Ne TOKİ ne de Gençlik ve Spor Bakanlığı bu yurdu öğrencilerin kullanımına açmadı. Aynı zamanda 60 milyon lira bedelle yurdu satışa çıkardı. Alıcısı çıkmayınca 32 milyon liraya tekrar satışa çıkardı ve geçen yıllar içinde hem yurt boş kaldı, aynı zamanda da büyük bir kamu zararı oluştu.
İlk ihalede alıcı bulamayan yurt binası ikinci ihalede yarı fiyatına da düştü ama satılamadı. Hatta ihaleye çıkılırken özel sağlık tesis alanına da dönüştürülebilir notu düşüldü öğrenci yurdu için. Oysa CHP'li Yavuzyılmaz bölgede yurt ihtiyacına dikkat çekiyor.
YÖK'ün resmi verilerine göre Karabük'teki öğrenci sayısı tam olarak 46.324. Bu öğrencilerin büyük bölümü yıllardır yurt sorunu yaşıyor.
TOKİ ise yurt binasının geçmişte satışa çıkarıldığını doğruladı ama 5 yıldır atıl bırakıldığı iddiasını yalanlıyor. Yurt binasının 9 Eylül 2020 tarihinde yani bir yıl önce teslim alındığını söylüyor. Muhalefet faaliyete geçirin o zaman diyor.
Bu yurt sadece 2 haftalık bir çalışmayla 1004 öğrenciye ev sahipliği yapacak durumdadır. Bu yurdu acilen hizmete açması gerekmektedir.
Öğrencilerin yurt ihtiyacı gündemdeyken hizmete açılsın çağrısı karşılık bulacak mı? Gözler iktidarda.